Bekle. O Mac.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilim, teknoloji ve toplum konusu hakkında konuşacağız. Başlayalım. İlk olarak doğru bilgiye nasıl ulaşırım? Bakalım nasıl ulaşırmışız. Günümüzde bilgiye ulaşma araçlarının başında internet gelmektedir. Merak ettiğimiz bir haberden, hazırlanacak ödevlere, hava durumundan spor karşılaşması sonuçlarına kadar birçok konuda internete başvurmaktayız. İnternete ise bilgisayar, tablet ve cep telefonları gibi araçlarla ulaşmaktayız. İnternet sayesinde bilgiye ulaşmak oldukça kolaylaşmıştır. Ancak başka bir sorun ortaya çıkmıştır. Arama motoru bize çok sayıda bilgi sunmaktadır. Bu durum bize bu bilgilerin hangileri doğru ve güvenilirdir sorusunu aklımıza getirmektedir. İnternette ulaştığımız bilgilerin önemli bir kısmı kontrolden geçmemiştir. Bu nedenle internette karşımıza çıkan bilgilerin tamamını doğru ve güvenilir kabul edemeyiz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Sadece bir internet sitesinden alınan bilgiyle yetinilmemelidir. Elde edilen bilgi farklı internet sitelerindeki bilgilerle, kitap, ansiklopedi gibi kaynaklarla ve uzman görüşleriyle karşılaştırılmalıdır. Güvenilir ve doğru bilgi verdiği bilinen internet sitelerinden yararlanılmalıdır. Resmi sitelerin yani gov uzantılı ya da edu uzantılı eğitim sitelerinin daha güvenilir bilgi içerdiği unutulmamalıdır. Araştırdığımız konuyu tırnak içinde aramanın daha doğru sonuçlara ulaşmamızı sağlayacağı dikkate alınmalıdır. Ulaştığımız bilgi ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin, neden, kim? Yani beş N bir K sorularına doğru ve tutarlı cevaplar verebilmelidir. Bilgilerin güncel olup olmadığı dikkate alınmalıdır. Peki arkadaşlar, İnternet ve sos-, internet ve sosyal medya kullanımı. İnternetin faydaları nelerdir? Bakalım nelermiş. Milyonlarca kişi birbirleriyle zaman, mekan kısıtlaması olmadan görüşebilmektedir. Dünyanın en büyük bilgi havuzudur, sanal bir kütüphanedir. Peki arkadaşlar, internetin zararları nelerdir?
İnternetin başında geçirilen uzun zaman internete bağımlılık gelişmesine sebep olmaktadır. Bu süreçte yapılabilecek sosyal, sportif ve sanatsal etkinliklerden mahrum kalınır. Bir diğeri ise şiddet ağırlıklı oyunlar, şiddet ve ahlaksız bilgiler içeren siteler toplumun ruh sağlığını bozmakta. İnternette fazla zaman geçiren gençler giderek yalnızlaşmakta ve yüz yüze ilişki kurmakta güçlük çekmektedirler. İnternet kullanım süresi arttıkça saldırganlık, genel sağlık durumunda bozulma ve depresif hareketler görülme oranı artmaktadır. Örneğin göz yorgunluğu, sırt boyun ağrıları, uykusuzluk, yorgunluk, hareketsiz kalma gibi durumlar oluşur. Gençlerin aile ile geçirdiği zaman ve yüz yüze iletişim azalmakta. Bu da aile içi çatışmaya neden olduğu gibi günlük işlerin, ödevlerin aksamasına ve zaman kaybına neden olmaktadır. Peki arkadaşlar, internet hayatımızdan çıkarmak çözüm değil. Peki ne yapmalıyız? İnternet ortamının doğal ortamın sınırlarını geçmemesine dikkat edilmelidir. Sanal kütüphaneler kullanırken gerçek kütüphaneler rafa kaldırılmamalı, kitap okuma alışkanlıkları kaybedilmemelidir. Tek uğraşımız internet olmamalı, boş zamanlarımızı değerlendirmek için farklı etkinliklere de yer vermeliyiz. Sosyal medya nedir? Sosyal medya kullanıcısının kendi ürettiği içeriği yayınladığı ve paylaştığı online bir ağdır. Kısacası sosyal medya paylaşmaktır. Sosyal medyanın yararları nelerdir? Bakalım. Eski arkadaşlarınıza ulaşabilir, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. İletişimde zaman ve mekan engellerini ortadan kaldırabilirsiniz. Yaşam tarzınıza ve düşüncelerinize göre gruplar kurabilir ve sayfalar açabilirsiniz. Yalnızlık duygusunun neden olacağı depresif düşüncelerden uzak kalabilirsiniz. Sosyal medyanın zararları. Sosyal medyadan uzaklaştığında agresiflik ve depresif hali, kişisel, ailevi ve iş hayatımızdaki mahremiyetimizin deşifre olabilir. Sosyal medya dedikoduyu artırdı. Sosyal medya sizi asosyal yapabilir. Paylaşılan kişisel belge ve resimler kayıt altındadır ve tehlikeli kullanıma açıktır. Sosyal medya dili yozlaştırıyor. Birçok zararlı yazılım sosyal medya aracılığıyla bulaşır. Zararlı sosyal örgütlemeler neden olabilir.
Eğer dikkatli olmazsanız medya sizi iyi insanlardan nefret etmenizi, kötü insanları sevmenize yol açabilir. Peki sosyal medya kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Üzgün, kırgın, öfkeli olduğunuz durumlarda ruh halinizi yansıtacak iletiler paylaşmaktan çekinin. Siyaset, spor, din, terör gibi konularda yorum yaparken dikkatli olun. Tatil ve eğlence fotoğraflarınızı sosyal medyada paylaşırken dikkatli olun. Paylaşımlarınızda telif haklarına dikkat edin. Kimlik avcılarına dikkat. İlk olarak sayfanın güvenlik sertifikasının olup olmadığını kontrol etmeliyiz. İkinci olarak kimlik ve banka bilgilerimizi isteyen e-postalara cevap vermemeli ve e-postaları silmeliyiz. Üçüncü olarak o bedava kampanya ve tekliflerin yapıldığı sitelerde veya sitelerin içerisinde sürekli karşımıza çıkan küçük reklam pencerelerinin de sahte sayfalara yönlendirme ihtimalleri çok yüksektir. İtibar etmemeliyiz. Dördüncü özellik olarak özellikle kullanıcı adı, parola ve kredi kartı gibi gizli ve özel bilgilerin girilmesi gereken siteleri Google gibi arama motorlarından aratmak yerine web sitesinin adresini direkt adres satırına yazmak daha güvenlidir. Güvenli sayfa arkadaşlar yanda gördüğünüz gibi güvenli yazmalı ve burada gördüğünüz görseller yer almalıdır. Adres satırında H T T P S protokolünün ve kilidin olması bu sayfanın güvenlik sertifikasının olduğunu, güvenilir bir sayfa olduğunu gösterir. Size gönderilen her linke tıklamayın, casus bilgilerinizi çalan virüsler olabilir. Güvenlik ve gizlilik ayarlarınızı mutlaka yapın. Profilinizdeki tüm bilgilere herkes tarafından ulaşılmasını engelleyin. Profilinizde kredi kartı numarası, kimlik numarası, adres, telefon, okul adı ve benzeri bilgileri paylaşmayın. Yabancı kişileri arkadaş olarak eklemeyin. Size, sizi tanımayan insanlar size arkadaşlık gönderiyorsa iyi niyet beklemeyin. Sosyal medya bağımlılığı nedir? Sosyal medya ile ilgili bağımlılık türüdür ve görece yeni bir kavramdır. İşini, gücünü, ailesini, hatta yeme içmesini bile ihmal edecek düzeyde sosyal medya kullanan insanlar bağımlı kabul edilebilir. Yerinde ve zamanında kullanıldığında çok önemli bir buluş olan interneti doğru kullanmalıyız. Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz ise bilim insanları. Hayatımızda birçok kullandığımız ürünler, teknolojik aletler bilim insanları sayesinde olmuştur. Bakalım birkaç bilim insanını tanıyalım o zaman sizlerle.
İlk olarak Arşimet, suyun kaldırma kuvvetini bulmuştur. Alexander Graham Bell telefonu icat etti. Hepimizin cebinde bulunan, sürekli ihtiyacımız olan telefon. Galile, dünyanın güneş etrafında döndüğünü savunduğu için yargılanmıştır. Newton, yer çekimini keşfetmiştir. Elma hatırlarız. Thomas Alva Edison ampulü icat etti. Einstein, fizikçi, atomun parçalanması. Leonardo da Vinci, hepimiz de biliyoruz ki resim, heykel ve mimarlık alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Louis Pasteur, kuduz aşısını buldu ve şu an dolaplarımızda bulunan pastörize haldeki yöntemini bulan kişi Louis Pasteur'dür. İbn Sina, matematik, astronomi, müzik ve felsefe alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Marie Curie, fizik ve kimya alanında çalışmalar yapmıştır. Cahit Arf, ülkemizin gerçek bir bilimcisi ve en büyük matematikçilerindendir. TÜBİTAK'ın kuruluş ve gelişmesinde büyük emeği vardır. İbni Haldun, sosyoloji biliminin kurucusudur. Dönemin önemli tarihçilerindendir. Bruno, evrende çok sayıda gezegen olduğunu savunmuştur. Gazi Yaşargil, beyin cerrahisi alanında yaptığı çalışmalarla tanınmış Türk bilim adamıdır. Peki arkadaşlar, birçok bilim insanı var. Peki bu bilim insanlarının özellikleri nelerdir? Meraklıdırlar, eleştiricidirler, şüphecidirler, tarafsızdırlar, planlı çalışırlar, kararlıdırlar, araştırmacıdırlar, insanlığa hizmet için çalışırlar. Araştırmalarında deney ve gözleme yer verirler, insanlığa ve doğaya karşı sorumludurlar. Arkadaşlar, Atatürk ve bilim. Atatürk bilime ve akılcılığa değer vermiş çünkü çağdaş uygar milletler seviyesine ulaşmak ancak bilimle mümkündür. Bu amaçla Atatürk yurt dışına öğrenci göndermiş, üniversite reformunu gerçekleştirmiş, geometri ve tarih kitapları yazmıştır. Türk ve Di-, Türk Dil ve Tarih Kurumu'nun açılmasını sağlamıştır. Atatürk ne diyordu? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bilimsel araştırma herhangi bir konuyu tüm detayıyla ortaya koymak için yapılan bilimsel çalışmalardır. Bilimsel çalışmaların amacına uygun olabilmesi için belli esaslara göre yapılması uygundur. Bilimsel araştırma yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle doğru gerçek bilgilere ulaşabilmesi, sistemli ve düzenli bir araştırma yapılabilmesine bağlıdır. Bilimsel olabilmesi, başarılı yöntemli araştırmanın için düzenli çalışma gerekir. Bu yüzden yapacağımız araştırmaları aşağıdaki adımları takip ederek yapmaları, yapmalıyız. Bir internet sitesini ya da bir kitabı açıp konuyu olduğu gibi yazmak bilimsel araştırma değildir.
Araştırma öncesi ve araştırma sonrası neler yapmalıyız? Araştırma öncesi ilk olarak konumuzu belirlemeliyiz. Daha sonra hipotezler oluşturmalıyız. Araştırma sonrası ise kaynak tarama yapmalıyız, not alma, veri toplama ve inceleme yapmalıyız. En son olarak da rapor hazırlamalıyız. Araştırma basamakları nelerdir? Evet, bakalım araştırma basamaklarımız nelermiş? Birincisi konunun tespiti. İkincisi varsayımların belirlenmesi. Üçüncüsü katalog taraması. Dördüncüsü kullanılacak bilgilerin sınıflandırılması. Beşincisi ise konunun yazımı ve kaynakçanın belirtilmesidir. Peki dipnot ve kaynakça nedir? Bakalım nelermiş. Dipnot, metni yazarken alıntı yaptığımız kısımları, cümle ya da paragrafları nereden ve kimden aldığımızı gösteren sayfanın altındaki kısımdır. Kaynakça ise yaptığımız araştırmada yararlandığımız kaynakları belirttiğimiz araştırmanın sonundaki kısımdır. Peki arkadaşlar, araştırma yaparken nelere dikkat etmeliyiz? İlk olarak internette araştırma yaparken dikkat edelim. Her bilgi doğru değildir. Güvenilir sitelerden faydalanalım. Kütüphaneler bilimsel araştırma yapmak için önemli yerlerdir. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın.